Highway'e bağlanışını gerçekleştirdi. Mulholland Intersection'a girişini sağladı.
User in your channel timed out.
Mulholland Intersection'ın alt yolundan ufak bir şekilde ilerliyor.
Allah.
User entered your channel.
Bir atlayış gerçekleştirdi aktif yönü güney.
Kaçamaz o ya. Tam P L D pasif oldu.
Ee, atlamaya çalıştı, başarısız.
Dedektif dikkat edin.
Tam inişini sağladık. Silah var onun.
Silah, shotgun. Binbek atsana direkt siyahlıya.
Yetişmez ki.
Güneye koşuyor.
Tam yönü güney üzere devam ediyor şu an ikinci garajına doğru. Foxtrot update yapıyor. Biri sıkıyor bana.
Memur mu o? Tamam.
Tamam yönelin hemen garaja.
İkinci garajına girdi, tamam.
Silahlı bak. Baba tabelasında ar e, sütunun arkasında muhtemelen, dikkat edin.
Tam görüşümüz var. Görüşümüz var.
Bir dakika.
Şu an baba tabelasının altında olduğu yerde duruyor. İhtar verin.
İkinci el garaja mı girdi birisi?
Tamam ben onu alacağım, siz şeye gidin. Diğerine gidin.
Tamam yaklaşma.
Birim yaklaşma.
Ellerini kaldırdı.
Aynen. Motoru ihtar verin.
Sıkıyor. Sıkıyor lan.
Çavuş ateş açtı, sakin.
Yok bana sıkıyor ikinci garajında.
Ha ha. Kod sıfır ikinci el garajı.
Yedim.
Tamam Lero hızlıca al şu adamı. İkinci ele yöneleceğiz.
Uf, kod crash oldu bu adam ya.